Oh be aşkım, sonunda kavuştuk seninle. Öldün diye çok üzüldüm.
Üzülme aşkım. Gördüğün gibi sapasağlam ayaktayım. Hatta eskisinden daha iyiyim.
Oh iyi iyi. Bu arada çocuğumuz olacak aşkım.
Ne? Çocuğumuz mu olacak? İyiyken ölmemişim be.
Evet aşkım, çocuğumuz olacak. Ama isim düşünmedik. Adını ne koyacağız?
İsim kolay ya. Çocuğumuz sağlıklı olsun da. Bu arada cinsiyeti ne?
Bilmiyorum aşkım. Sen vurulmadan önce hastaneye gidecektim. Vurulduğun için gidemedim.
Madem gidemedin, hadi gel şimdi gidelim. Çocuğumuzun cinsiyetini öğrenelim.
Yok yok aşkım. Zaten doğmak üzere. Doğduğu zaman öğreniriz cinsiyetini.
Tamam, doğunca öğreniriz cinsiyetini. Sağlıklı doğsun da cinsiyeti önemli değil aşkım. Oh be zengin, dünya varmış. O dört duvar arasında bir daha dönmem ben. Çok kötü bir yer hapishane.
Tabii kötü fakir. Oraya sadece suçlular girer. Sen de suç işledin. Hapishaneye girdin. Aklın başına gelmiştir.
Doğru söylüyorsun. Keşke Hilmi komiseri vurmasaydım. Bunların hiçbir başımıza gelmezdi.
Keşke vurmasaydın. Ama senin bir suçun yok ki. Hepsi o Recep'in suçu.
Recep demişken biz onu öldürmüştük ama ölmemiş. Ölmekten beter olmuş. Acaba şimdi nerede ne yapıyor?
Öf, çok kötü koktu ya. Ne koktu böyle?
Ben bu kokuyu bir yerden tanıyorum zengin. Üf, bu Recep'in osuruk kokusu.
Osuru var, kendi yok. Nerede o zaman?
Aha, Recep orada.
Recep, niye evimizin önüne osuruyorsun ya? Git başka yerde osur.
Selamun aleyküm koçlarım.
Ve aleyküm selam Recep.
Fakir, seninle tüm yaşananları unutalım. Ben seni affettim, sen de beni affet.
Tamam tamam, affetmiştim zaten. Artık arkadaşız. Fakir, fakir, buraya bak. Allah Allah, bunlara da pencere önünde bağırmak moda oldu ya. Fakir, çabuk dışarı çık. Geldim Hilmi komiser, geldim. Ne oldu Hilmi komiser? Niye avazın çıktığı kadar bağırıyorsun? Fakir, çocuğumuz oldu. Hatice komiser şu an hastanede. Hadi gelin çocuğumu görün. Ne? Demek çocuğunuz oldu. Şimdi ben amca mı oluyorum yoksa teyze mi? Ya saçma sapan konuşma fakir. Sen erkeksin, teyze mi olursun? Doğru söylüyorsun. Teyze değilsem amcaydım o zaman. Tamam fakir, sen amca ol. Ama şu zengine de haber ver, gelin artık. Tamam tamam, sen git. Ben zengine de haber verip geliyorum.
Demek Hilmi komiserin çocuğu olmuş ya. Kesin çok güzeldir.
Kesin kesin annesine babasına çekmiştir.
Bu ne be? Püf. <laughs> Bu bebek sizin bebeğiniz olduğuna emin misiniz?
Vallahi bilmiyorum zengin. Ben bile şüphe ettim kendi bebeğimden.
Ya saçmalamayın ya. Benim bebeğim bu. Bak kaşı gözü, burnu aynı ben. Bana benziyor.
Tamam Hatice komiser. Ne dedik ki? Sadece çok esmer o kadar.
<laughs>
Neyse, hayırlı olsun Hatice komiser. Allah analı babalı büyütmeyi nasip etsin.
Sağ ol zengin, sağ ol.
Aşkım, adını doğduktan sonra koyacağız demiştin. İsmi ne olacak? Adı Hazal Bebek olsun.
Evet, Hazal bebek olsun. Havalı.
Tamam, Hazal Bebek olsun. Aşkım, sen ne diyorsun?
Dört evet de ben de hazal bebek olsun diyorum.
Evet, her şey tamamsa biz gidebiliriz.
Hazal Bebek kara mara ama çok şeker.
Evet ya, çok şeker. Annesiyle babası beyaz, kendisi kara. Karışmış da olabilir.
Hastanede başka bebek yoktu. Bence karışmamış.
<laughs> Hazal bebek he? Bana bakın. Şimdi gidip Hazal bebeği kaçıracağız.
Küçücük bebeği ne yapacağız patron? Evet patron, ne yapacağız?
Sizde hiç akıl yok ha. Hazal bebeği kaçırıp Hilmi komiserden intikamımızı alacağız.
Haklısın patron. Hilmi komiser beni hapise attı. Tam 10 yıl hapis cezası aldım. Benimle eniştemi tutukladı. Ondan intikamımızı alalım.
Aferin size. Şimdi planımız şöyle. Hazal bebeği kaçıracağız. Daha sonra Hilmi komiseri arayıp gelmesini istediğimiz yere çağıracağız. Başımıza çok bela oldu. Onu orada öldüreceğiz. <laughs>
<laughs>